Gerisi hikaye diyorum ben.
Oy. Oy.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Bir oynasanız da bir kapışın, atışmak şey gibi olmasın.
Tabii.
Ha.
Gel Mardinli. Mardinli Mehmet'le nereli Murat?
Tamam.
Murat memleket neresi? Efendim?
Bartın.
Bartınlı Murat'la Mardinli Mehmet.
Ver mikrofonu.
Hadi bakalım.
Yolla. Müzik var vermiş.
Evet.
Şimdi biraz heyecan olunca heyecandan hani kesilmeler oluyor.
Heyecandan biraz.
Seni kimse geçemez.
Tabii ki arkadaşımız güzel oynadı.
Konuşmaya gerek yok. Seda abla söyledi.
Şimdi Nurullah'tan izin istiyoruz bugünlük. Mehmet otur yerine. Murat sen de annem.
Ne izin istiyoruz?
Solmaz bir ders versin istiyoruz.
Seda abla önce ben bir açıklama yapacaktım. Zaten ailemden biri bağlanacaktı bugün gerçekten. Şimdi Solmaz geçen burada ben otururken söyledi işte yüzüğü takmadan bana karışamazsın dedi. Doğru söylüyor aslında Seda abla. Daha bir söz bir nişan yokken ben ona tabii karışamam. O da oynayacağım falan diyor Seda abla. Tabii ben
Hadi gel.
o yüzüğü falan. Bir dakika sözümü bitireyim.
Gel, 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 gel. Ay tüh o müziği öğrenecektim neyse.
İyi tamam gitsin, sen de rahat rahat oyna.
Oynasın, ben terk ederim burayı diyorsun oynarsa. Ama bu kız 4,5 yaşından beri oynuyor.
Gitsin şu Solmaz'ı gel gel.
Bu kız oynamazsa aklını oynatır diyor arkadaşları. Ya kendini oynatacak ya aklını oynatacak. Gitti vallahi Nurullah.
Nurullah daha iyi dışarı çıksın, sen de rahat rahat oyna.
Nurullah gitti.
Evet. Hoş geldin yüreğime, gönlüme. Hoş geldin yar yüreğime, boş ver be. El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Dünya dünya yalan dünya, yalan dünya. Haydi liri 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 yar. Haydi liri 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 yar. Haydi liri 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 yar. Haydi liri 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 yar. Yüzüm güldü sayende, içim huzurla doldu. Kaderimde yazan aşk sonunda beni buldu. Hoş geldin yar yüreğime, baş ver be. El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Haydi liri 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 yar. Haydi liri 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 yar. Haydi liri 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 yar. Haydi liri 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 yar. Yüzüm güldü sayende, içim huzurla doldu. Kaderimde yazan aşk sonunda beni buldu. Hoş geldin yar yüreğime, baş ver be. El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Yüzüm güldü sayende içim huzurla doldu. Kaderimde yazan aşk sonunda beni buldu. Hoş geldin yar yüreğime baş ver be. El alem ne derse desin. Hadi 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 hadi. Hadi hadi.
Bravo. Bravo.
Nurullah gel kardeşim.
Evet, Nurullah gelebilir artık.
Gel, mevzu bitti, gel.
Geldi. Nurullah dedi ki ben oynamasını istemiyorum ama Solmaz'ın söylediği doğru bir şey var ki dedi, parmağıma yüzüğü takana kadar sus.
Gel.
Ya sus da Seda abla, şimdi benim burada ailem izliyor. Burada bir oynuyorsun, bir de yüzün falan gülüyor öyle. Öyle bir eğlenceli oynuyorsun ki Solmaz. Yani insanın biraz yüzü asık olur sanki böyle.
Ver şu şalı ver gel. <laughs>
Şimdi. Açık.
Bak şimdi bak. Ha.
Bak şimdi bana haksızlık yapıyorsun, anladın mı?
Ne haksızlık yapıyorum söyle.
Ne var yani yüzüm gülüyorsa bu seni mutlu etmesi gerekiyor.
Tamam beni mutlu etsin de benim burada ailem izliyor.
Evet.
Ben bir şey söyledim değil mi burada sana Solmaz?
Tamam. Benim de ailem izliyor.
Ben sana karşı gerçekten bir şeyler hissediyorum. Bunu bil, tamam mı Solmaz? Kimse yapmadığım şeyi yaptım. Ben burada senin elini tuttum.
O da sana karşı.
Ve dışarıda hiç kimseyle görüşmedim. Seninle gezdim. Ve 12.30'a kadar dün ben seninle bunları konuştum. Bak dışarı çıktım dedim dur yalandan yere bir izleyeyim dedim. Öyle bir mutlusun ki benim buradan çıkmamla.
Bak şimdi.
Oynarken mutlu, dans ederken mutlu.
Ama mutluyum.
Evet. Senin yanında mutlu Nurullah, öyle değil mi anneciğim ya?
Yani.
He.
Anlamıyor beni Seda abla şimdi.
Seviyor seni.
Ben de Seda abla gerçekten ona karşı çok yani öyle bir şeyler hissediyorum.
Biliyorum.
İlk defa böyle bir şey hissediyorum.
Farkındayım. Bunun çok farkındayım.
Ve gerçekten çok da üzülüyorum Seda abla. Bak ben dışarıda çıkmıyorum, odamdan çıkmıyorum. Hep düşünüyorum böyle ya. Hep onu düşünüyorum yani.
Ne yapacağız şimdi biz bunu?
Onlar...
Ben Nurullah'ı anlıyorum. Solmaz. Nurullah evlensen de evde oynasan ona sadece olmaz mı? Solmaz.
Ben evlenince onu evde oynarım da. Ama ben oynamak istiyorum.
Seda abla bir de bu işi artık şimdi ticaret
Geliyor, ne yapayım?
teklifler geliyor. Yok DJ Yılmaz, yok Mehmet Ali Erbil, yok bilmem ne.
Sen yasak koydukça
Her yerden bir şey çıkıyor Seda abla ben.
kıymete biniyor.
Kızın kariyer olarak şansı açıldı sen şey yaptıkça.
Kamila sen mesela ne güzel oynadı gördün değil mi?
Güzel oynuyor, çok güzel.
Ama Nurullah diyor ki ben onu çok seviyorum, oynamasını istemiyorum diyor. Ne diyorsun?
Şimdi kıskançlık gayet normal bir şey. Aşk varsa ki burada büyük bir aşk var.
Var.
Bunu görebiliyorum. O yüzden bence fedakarlık yap.
Solmaz ne yapsın?
<laughs>
Ben Kamil'e bir şey söylemek istiyorum izninle.
Söyle Kamila'ya bir şey. Söyle hadi.
Hayır hayır, bir dakika bir dakika.
Hadi şimdi söyle Kamila'ya sen bir şey.
Tamam bana bir bak. Hayır şimdi karşındaki beyefendi de oynadı değil mi burada?
Evet.
Ha.
Sen izin verir misin oynamasına? Bir erkeğin oynamasına. Böyle oynamasına izin verir misin?
Hayır. Hayır, kesinlikle vermem.
Vermezsin değil mi? Gel buraya gel. Solmaz.
Solmaz gel. Kötü bir şey söylemedik
Kötü bir şey mi söyledim?
Pardon.
Solmaz.
Kamelya'ya, gel.
Pardon, bir şey söylemek istiyorum.
Kötü bir şey demedin sen.
Düştü.
Seda Hanım, oynamak kadar güzel bir şey var mı?
Kesinlikle de.
Yok, çok güzel.
Hayır ya, ben Kamile'ye soru sordum şimdi.
Müzik kadar güzel bir şey var mı arkadaş?
Bir şey söylerken.
Şimdi erkeğin oyunu bayanın oyunuyla aynı değil
Aynen bu şekilde Kamila sana bir şey söyleyeceğim.
Niye sen sabahtan beri gülüyorsun
aslında ama ben de
Söyle bir şey.
sonra benim gülmem seni mutlu etmen lazım.
oynatmazdım, evet. Ben de oynatmazdım.
Değil mi? Aynı şeyler işte.
Şimdi o Kamelya'ya bir şey söyleyince sen ne kadar kıskanıyorsan sen oynayınca o da o kadar kıskanıyor Solmaz.
Solmaz sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu kafana koy, beynine koy. Senden başka kimseye gözüm görmüyor, anladın mı? Bunu bil yani.
Nasıl gülüyorsun?
Seni yerim ben. Hadi gidin oturun, kavga etmeyin, öyle şeyler söylemeyin.
Kötü bir şey söylemedim ben ona.
Annesi bağlanacak telefona.
Bağlan.
Güzel güzel oturun, depişmeyin. Depişmeyin. Bayram günü depişiyorsunuz ya.
Solmaz çok güzel bir kız. Kıskanıyor, ne yapsın? <laughs> Güzelsin. Evet, evet,
Çok çok güzel gerçekten. Onun gibi güzel daha görmedim burada.
evet.
Solmaz.
Ben bu Nurullah'ın böyle aşık olacağını hayatta tahmin etmezdim. Solmaz, Nurullah gerçekten seni seviyor.
Ya gerçekten bir şey hissediyorum Seda abla. Ben yani dün 12.30'a kadar oturdum onunla Seda abla. Her şeyi konuştum onunla. Ve ablası var, annesi gördüğü biri var Seda abla. O da geldi, Ece abla. Yani o da benimle bir şeyler konuştu. Ben hiçbir şeyini kısıtlamıyorum. Ne derse tamam diyorum Seda abla. Ben yani normalde kural koyan bir insanım. Ona karşı var ya kural da koyamıyorum Seda abla. Ama onun da beni anlaması lazım. Ben zaten dün söyledim. Gerçekten eğer memnun oluyorsan bunları yapmaktan yap dedim Seda abla. Ama ben o yüzü taktan sonra o değil yani büyük konuşacağım şimdi.
Yok.
Feriştah'ın da gelse ben seni oynatmam yani. Çok büyük söylüyorum yani. Çok büyük konuşuyorum.
O zaman oynamaz, oynamaz o.
Nurullah oynatmaz Solmaz.
Öyle de he de he he.
Ya Seda abla artık yani.
<laughs> He de he.
Ben de çıldırıyorum burada ya.
Oynatma, oynatma. Yüzüğü takınca ben de oyna, kalk oyna demeyeceğim ona. Tamam, hadi. Evet, yorum istiyorduk. Kamilya ve